Ağardı, ağardı saç sakal, artık yaşlandım. Yolun sonu görünüyor be kardeş. Her günümü nakış nakış işledim. Tersine düzene gidiyor kardeş. Kalmışım gurbette, sıladan uzak. Felek kurmuş bana bin türlü tuzak. Yama vurdum, dikiş tutmuyor kazak. İlkbaharım güze gidiyor kardeş. Yorgunum dizlerde kalmadı takat. Eridim bol gelir giydiğim ceket. Öldürecek beni bu zalim gurbet. Dertli derdi söze döküyor kardeş. Anlatırım, anlayan yok halimden. Bülbül figan eder gülün dalından. Ben tat alamadım dünya balından. Yüküm ağır dize çöküyor kardeş. Biz göçmeniz dünya denen gurbette. Derdi misafir eyleriz bedende. Gün gelip dünyadan göçüp gidende. Orada ruhun öze dönüyor kardeş. Yaparoğlu yaş dökülür gözümden. Yaprağım sarardı düşer dalımdan. Korkum yoktur vallah billah ölümden. Eksik amel köze dönüyor kardeş. Eksik amel, eksik amel köze dönüyor, dönüyor kardeş, dönüyor, dönüyor.